Merhaba, ben Yavuz Bağcı, elli iki yaşındayım. İzmir, Urla'da, e, yaşıyorum. İnsan vücudunun sekiz temel sistemini destekleyen gıda maddelerinin global ölçekte dağıtım işini yapıyorum. Bazen arkadaşlar hayat, e, üzerine, üzerine gelir insanın, seçenekler tükenir hayatında, kapılar kapanır. Destek beklediğin insanlar, e, görmezden gelir seni. Tam, tam da o an işte, işte tam o anda yeni bir sayfa açılıverir insanın karşısına. Ve, e, yeni bir karara doğru zorlar hayat seni. Adeta doğum sancısı gibidir. Ama karar bir kez verildiğinde her şey rahatlar. Artık ondan sonrası sadece zamanla alakalı olan bir şey. iki bin on birde çalıştığım şirket kapandı. Cebimde sadece beş aylık geçinmeye yetecek param vardı. İstanbul'da yaşamayı sürdürmek için üç aya kadar süre verdim kendime. Yeni bir işe başlıyordum. Gittim beş yüz kişiye sunum yapacaktım. Ee, ilk sekiz günde seksen iki kişiyle konuştum. Sunumu yaptım. yetmiş tanesi bana hayır dedi ama on iki tanesi evet dedi. Bugün o on iki kişiyle birlikte açtığımız yolda binlerce ürün kullanıcısına, abone ürün kullanıcısına ulaştık. Bunu başaran ben değilim aslında. Ben sadece mevcut duruma bir reaksiyon gösterdim. Oturup bekleyemezdim. Bir şeyler yapmak zorundaydım. Bir reaksiyon göstermek zorundaydım. Çünkü hayat bana başka seçenek bırakmamıştı ve o gün hayatımda yeni bir sayfa açtım. Eğer sen de artık yeter, ben de hayatımda yeni bir sayfa açmak istiyorum. İnterneti doğru bir şekilde kullanarak para kazanmak istiyorum. Yepyeni bir ticareti inşa etmek istiyorum ve bunu yaparken de risk almadan ve minicik sermayelerle bunu yapmak istiyorum diyorsan eğer ve tabii ki mutlaka onu vurgulayalım, çok çalışmaya, çok terlemeye hazırsan. Özellikle ilk, ilk üç ay. O zaman benim önerim şu. Bana özelden mesaj gönder. Önce tanışalım, konuşalım. Ee, birlikte bir işbirliğimiz olabilir mi, olamaz mı? İnan hiçbir fikrim yok. Ee, o nasipten öte, e, bir şey olamaz, nasiptir. Ama en azından iki insanın tanışmasında, konuşmasında fayda var diye açıkçası düşünüyorum ben. Ee, bu senin için sadece bir iş değil. Belki de bir diriliş olabilir.